Aren Haber'den hepinize merhabalar. HDP Altındağ İlçe Örgütü binasına silahlı saldırı düzenlendi. Halkların Demokratik Partisi HDP Altındağ İlçe Örgütü binasına kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından gece saatlerinde silahlı saldırı düzenlendi. Dış kapı semtindeki bir iş hanının 5. katında bulunan parti binasının toplantı odasının camına bir kurşun isabet etti. Mezopotamya Haber Ajansı'nda yer alan habere göre saldırı sırasında binada kimse bulunmazken maddi hasar oluştu. Olay yerine gelen polisler kimseyi binanın etrafına yaklaştırmazken gazetecilerin de görüntü almasına izin vermedi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.